Hicri 580, miladi 1184 yılında Tebriz'in yakın köylerinden Hüsrevşah'ta doğdu. Hayatı hakkında kısıtlı bilgilere göre İmamül Haremeyn el-Cüveyni geleneğine bağlı olan Fahreddin Errazi'den kelam ve fıkıh usulü okudu. Öğretim faaliyetlerinde hocasına kalfalık yaptı. Razi'nin büyük bir hayranıydı ve ona karşı çok saygılı ve ona gerçekten bağlıydı. Fahreddin Errazi'nin akli ilimlerde, Gazali'nin ise dini ilimlerde üstün olduğunu söylerdi. Rivayete göre Hüsrevşahi'nin Dımeşk'ta bulunduğu sırada yanına elinde kitap olan bir adam gelir. HÜSREVŞAHİ üzerinde hocasının hattı bulunan kitabı hürmetle öperek başına koyar. Kaynaklarda bu husus onun Razi'ye bağlılığının kanıtı olarak gösterilmektedir. Ahmet bin Yusuf el-Fihri el-Lebli, Hüsrevşahi'nin kendisine Fahreddin Errazi'nin Kitabul Hamsini ile Kitabul Arba'inini ve El-Muhassal fi İlmil Kelam'ının bir kısmını okuttuğunu söyler. Aynı müellif onun Razi'nin Nihayetul Ukul adlı kitabını çok beğendiğini ve bu kitabın benzerinin yazılmadığı kanaatinde olduğunu bildirir. Yine Fihri kendisinin Hüsrevşahi'den Seyfettin el-Amidi'nin El-İhkam fi Usulül Ahkami ile İmam Gazali'nin El-Veciz'ini okuduğunu bildirir. Akli ilimlerin yanı sıra Müeyyed bin Muhammed bin Ali et-Tusi'den hadis öğrenen HÜSREVŞAHİ, dini ilimlerle felsefenin nazari disiplinlerinde zamanın önde gelen alimlerindendi. Nitekim İbn Ebu Usaybi'a'nın kendisinden Şeyh, İmam diye söz ederek felsefe tarihine ilişkin bilgi nakletmesi de bunu göstermektedir. Ömrünün büyük bir kısmını Dımeşk'ta ve Kerek'te Eyyubi hükümdarı El-Melikun Nasır Davud'un yanında geçiren Hüsrevşahi'nin özellikle usul konusunda dersler verdiği kaynaklarda bildirilmekte ve bazı öğrencilerinin isimleri zikredilmektedir. HÜSREVŞAHİ 25 Şevval 652'de miladi 8 Aralık 1254'te Dımaşk'ta vefat etti ve buradaki Kasiyun tepesine defnedildi.
HÜSREVŞAHİ hocası Fahreddin Errazi'nin ve İbn Sina'nın bazı kitaplarını ihtisar etti. Nitekim İbn Sina'nın Eşşifa adlı eserinin ihtisarını ve Razi'nin mantığa dair Ayatül Beyinat'ının tetimesini yaptı. Ayrıca Ebu İshak Eşşirazi'nin Şafii fıkhının furu konusundaki El-Mühezzebini ihtisar etti. Sübki onun İbn Sina'nın Kitabul Makalatını da ihtisar ettiğini söylemekteyse de İbn Sina'nın bu adı taşıyan bir eseri yoktur. Takiyüddin İbn Teymiye'nin belirttiğine göre bunun Kitabul Makalat değil Kitabul Makulat olması gerekir. İbn Teymiye, Hüsrevşahi'nin Razi'nin takipçilerinden olduğunu söyledikten sonra külliler konusundaki geleneksel anlayışla ilgili kuşkuları bulunduğunu belirtir ve doğrusu bu konuda neyi kabul edeceğimi bilmiyorum dediğini nakleder.